Şimdi bir şey diyeceğim ama hocam daha önceki videoda başka bir şey söylemiştiniz. Ya arkadaşlar yani keşke AYT'ye okul bittiği gibi başlasaydın. Yani 11. sınıf bittiği gibi 12'ye geçerken yani yaz döneminde Haziran sonunda başlasaydın. Ama başlamadın. Başlamadın. Tatile mi gittiniz? Ne yaptınız? Bilmiyorum. Ya da TYT'ye hafiften mi çalıştınız? Bilmiyorum. Yani keşke o zaman başlasaydınız. Hadi onu bırakalım. Keşke Eylül 1 itibariyle başlasaydın. Hocam başlamadım. Şimdi diyeceğim ki bu tarihte en geç başlayın. Ama hocam daha önce başka bir şey demiştiniz. Arkadaşlar ben de daha önce demişim ki TYT hiçbir zaman bitmez. Doğru bitmez. Bitmez. Ama diyor ki hocam bir önceki TYT videosunda yani dünkü TYT videosunda hocam siz dediniz ki bir tane TYT bitirin bitmiştir. Arkadaşlar öyle bir şey ben demedim. Bakın bir daha diyorum. TYT matematik bitmez. Sen 40 kitap da bitirsen hala bitmez. 100 kitap da bitirsen hala bitmez. Ben de sana dedim ki bunun önlemini şu şekilde alalım. Bir kitap bitir. Ya bari psikolojik bendeki bitirdim ya. Ama otur adam akıllı denemeye başla. Çünkü bitmez ha, bitmez. Denemeyle o açığını kapat. Çünkü netlerini arttırmak istiyorsan deneme çözmek zorundasın. Ha hocam ben TYT'yi bitirmek istiyorum. Hiçbir zaman bitmez. Bitmez. Hatta aynı şeyi ben söylemişim. 40 kitap da bitirseniz kendinizi bitmiş gibi hissetmezsiniz. Netler artmaz. 1000 kitap da bitirseniz hiçbir zaman kendinizi ben tamam ya ben TYT'yi bitirdim diyemezsiniz. Ondan dolayı önlemi şudur. Bir kitap bitirirsin. Kendini tatmin etmek için 2 kitap bitir. 40 kitapla aynı şeydir. Otur adam akıllı deneme çöz. Sene sonuna kadar. Problem bitmez ki. Ondan dolayı sandım ki günde 10 tane çöz. Rutine bindir sınava kadar. Hatta sınavdan bir gün önce yine çözeceksiniz. Hala diyeceksin ki benim TYT eksikliğim var. Hala bunu diyeceksin. Amacımız bitmeyen bir şeyi ne kadar verimli kullanabiliriz? Bunun fikir alışverişinde bulunmak. Şimdi AYT matematik. Keşke, keşke, keşke Haziran sonunda başlasaydın. Olmadı hocam. Keşke Eylül 1'de başlasaydın. Olmadı hocam. O zaman bizim kampla birlikte başla. Hocam o da olmayacak. Çünkü benim TYT'den eksiklerim var. Daha ben okula tam ısınamadım. Arkadaşlar AYT matematik. Düzgün bir çalışmayla ama TYT'den sağlamsa. Bakın adam daha 4 işlem bilmiyor. Adam daha TYT'den 5-6 tane net yapıyor. Adam tabii ki AYT'ye odaklanamaz. Ama TYT'den eğer <clears throat> 17, 18, 20'ye yakınsa AYT'nin hepsini 3 ayda bitirirsin. Bitirirsin. Bitirirsiniz. Bu şu anlama geliyor. Ocak'ta başlasanız eğer Ocak, Şubat ya 4 ay olsun, 4 ay. 4 ayda bitir ya. 3 ay değil, 4 ayda bitirelim. Biliyorsunuz bizim kampımız zaten 3 ay sürecek. Hadi 4 ayda bitir. Ocak'ta başladınız. Ocak, Şubat, Mart, Nisan bitti. Nisan sonu bitti. Mayıs ve Haziran boşta kaldı. Hocam Şubat 1'de başlayayım. 4 ay çalış. Haziran 1'de bitiyor. Ama sizin TYT'nizin sağlam olması lazım. Adam TYT'den yapıyor 3-4 tane net. Hocam diyor ben AYT'de. Oğlum daha sen TYT yapamıyorsun. Çalışacağız. Çalışın. Ben Cuma günü kampımı başlatıyorum. Kamp videoları silinmiyor. Kalıyor YouTube kanalında. Senin eksiklerin varsa eğer TYT adına önce onları bir tamamla. Bakın tamamlayın. Gerekirse en kötü diyorum. Bakın en kötü. Keşke bugün başlasan AYT'ye. Keşke başlayabilseniz. En kötü. Şubat 1'de başla. AYT'yi bitirirsiniz. Ha tabii ki full'e yakın biraz zor yaparsınız ama eğer 30 tane varsa matematik adına, geometriyi ben şimdilik söylemiyorum. 20'nin üzerinde çok rahatlıkla yaparsınız. Çok rahatlıkla. Allah yar ve yardımcınız olsun. Çalışacaksın. Çalışacağız. Tamam. Hadi görüşürüz.